Merhaba arkadaşlar. Davinci Resolve Fusion düğümlerini temel düzeyde tanımaya devam ediyoruz. Bu dersimizde background yani arka plan düğümünü tanıyacağız. Background düğümünün kısa yoluna buradan ulaşabilirsiniz. Şöyle birazcık yakınlaşalım. Düğümü buradaki kısa yolu buraya sürükleyerek ekleyebileceğimiz gibi Shift ve boşluğa basarak arama yaparak da ekleyebiliriz. Buradan background yazdığımız zaman veya sadece kısa yol kullanarak ekleyebiliriz. Mesela BG yazıp Enter'a bastığımız zaman hemen buraya eklenecektir. Şimdi buraya background'u ekledikten sonra Media Out'ta hemen ön izlemesini görüyoruz. Bunları şöyle ortalayalım bakalım. Buradaki soldakini de sol tarafta bir görüntüleyelim. Şimdi background araçlarına şöyle bir bakalım. Yukarıda Color bölümü var, Image bölümü var ve ayarlar bölümü var. Color bölümüne şöyle bir göz atalım. Burada background özellikleri, temel özellikleri burada bulunmakta. Color demiş. Mesela rengi, arka plan rengi ne olacak? Örneğin burayı kırmızı bir renk olarak belirleyebiliriz. Şu media out'u bir sağ tarafa doğru taşıyalım. Peki şimdi neler yapılabilir? Bunun üzerine bir yazı ekleyebilir miyiz? Elbette ki ekleyebiliriz. Hemen bir tane text düğümünü sürükleyip buraya bırakabiliriz. Buraya merge aracılığıyla eklenecektir. Buradaki background üzerine yazımız eklenecektir. Şimdi buraya bir yazı yazalım. Ben yine şöyle bir yazı yazıyorum. Grafik 101 şeklinde. Burada herhangi bir yazı tipi de belirlenebilir ve detaylar girilebilir. Şu anda konumuz bu değil. Zaten text düğümünden bahsetmiştim. Bu kadarı yeterlidir. Peki bu mudur? Background yani genel itibariyle budur. Arka planda bir renk belirleriz ve üzerine herhangi bir videoyu, bir efekti, yazıyı oluşturabiliriz, ekleyebiliriz. Yalnız bunu zenginleştirebiliriz. Nasıl yapabiliriz bunu? Şunları şöyle orta tarafa alabiliriz. Mesela buraya şuradaki background'ı seçip çeşitli maskeler ekleyebiliriz. Örneğin rectangle eklediğimiz zaman dikkat ederseniz artık buradaki arka plan sadece buradaki dikdörtgen maskesiyle sınırlanmış oldu. Yine buradaki dikdörtgen araçlarını kullanarak çeşitli efektler oluşturabilmemiz mümkündür. Sınır genişliğini bakın artırıp azaltabiliyoruz. Tersine çevirebiliyoruz. Şunu sıfırlayabiliriz. Bu şekilde diğer yerler kırmızı, orta taraf şeffaf olacak şekilde ayarlayabiliriz. Solid de kalabilir. Kenarlar daha yumuşak olabilir. Şöyle seçebiliriz birazcık daha. Burada Köşeyi bakın şu şekilde daha yumuşak bir hale getirebiliriz. İsterseniz angle yani açıyı da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde bir efekt oluşturabilirsiniz. Ayrıca rectangle değil de mesela elips de ekleyebilirsiniz. Background'ı seçeriz, elips ekleriz. Şu sol tarafı kapatabiliriz. Ön izlemeye şu an için ihtiyaç duymuyoruz. Daha büyük bir şekilde görebiliriz. Bakın elipsin şekliyle de oynayabiliriz. Bu şekilde de bir şekil oluşturmamız mümkün. Yine burada bakın ayarlamalar yapabilmemiz mümkündür. Burada mesela ne ekleyelim? Poligon da eklenebilir. B-spline ekleyebiliriz. Şöyle. Burada da kendimiz çizim yapabiliriz. Arka planın şeklini kendimiz belirleyebiliriz. Mesela şöyle bir çizim yapıyorum. Aynen bir konuşma balonuymuş gibi bir görüntü diyelim ki vermek istiyorum. Bunu buradan kolaylıkla oluşturabilmek mümkündür. Şuraya da bağlayalım. Evet, bakın görüldüğü üzere böyle bir şekil oluşturmuş olduk. Background'a tıklayalım. Bakın bu şekilde görüntülenir. Peki yukarıda bir de solid color vardır. Bu ne işe yaramaktadır? Buna bir bakalım. Burada katı renk kırmızı belirlemiştik. Burada horizontal demiş. Böyle yatay şekilde iki tane renk seçeneği sunar bize. Bir tanesini kırmızı olarak belirlemiş. Bir diğerini mesela şöyle rastgele bir renk alabiliriz. Sarı olarak belirleyebiliriz. Burada yine renklerin tonuyla oynayıp değişiklikler yapabilmek mümkündür. İsterseniz alfayı açarsınız. Alt tarafı kısmen şeffaf bir hale getirilir. Yine sarı ayarlarında değişiklik yaparsınız. Evet, sonrasında bir bakalım, vertical var. Bu da dikey şekilde. Bunu da yine alttaki rengini değiştirebilmemiz mümkündür. Üst tarafın kırmızı olduğunu görüyoruz. Alt tarafın mavi tonlarda olduğunu görüyoruz. Four corner demiş. Bu da güzel bir özellik. Bakın farklı farklı renkleri köşelere ekleyebiliyoruz. Mesela burada kırmızı tonlar, şu sağ üst köşede sarı tonlar, aşağıda şuralarda mavi ton. Örneğin şuraya da farklı bir renk yine atabiliriz. Koyu bir renk mesela atalım. Bakalım bu bölümlerde yoğunlaşmış oldu. Diğeri şuralarda, bu mavi olan da buralarda yoğunlaşmış oldu. Tabii ki burası dikdörtgen olmuş olsaydı bunların daha eşit bir şekilde dağıldığını görecektik. Evet, son olarak gradient var. Bu da geçişli. Mesela burada bir renk belirleyebiliriz. Şuranın üzerine tıklarız. Hemen bir bakalım. Evet, siyah olarak gözüküyor. Yine şuradan kırmızı bir renk belirleyelim. Diğer taraftakini bakın burada yine seçebiliriz şuradan. Sarı rengi belirleyebiliriz.
Evet. Dilerseniz buradaki aracı sürükleyip kırmızıyı daha yoğun bir hale getirebilirsiniz buralarda. Dilediğiniz yere burada taşıyabilmeniz mümkündür. Örneğin yaklaştırırız. Şuradaki sarıyı da, sarı tonları da birazcık belirgin bir hale getirebilirsiniz. Böyle bir yazı efekti oluşturabilirsiniz. Tabii ki burada yine B-spline ayarlarını değiştirebilmeniz de mümkündür. Bakın burada çeşitli ayarlamalar yapabilirsiniz dönüp. Yine genişlikler, yumuşak kenarlar, bunları belirleyebilmek mümkündür. Mesela şöyle bir şey belirleyelim. Bunu farklı bir videonun üzerine bu şekilde atabilmeniz mümkündür. Tekrardan background'a gelelim. Bakalım burada başka neler var? Gradient type demiş. Burada geçişlinin türünü demiş. Linear. Bakın reflect var. Yansıtma var. Başka ne var? Square, kare var. Cross var. Dikkat ederseniz. Hepsinde de renkler radial var. Ve sonrasında da angle, açı var. Bakın açı da keskin bir şekilde bunu ikiye böldüğünü görüyoruz. Şuradan mesela dilediğiniz yerde değişiklik yapabilirsiniz. Mesela şuraya alabiliriz. Şöyle bir efekt pekala oluşturabilirsiniz. Şu merge'e tıklayalım. Bakın gayet güzel bir efekt oluşturmuş olduk. Birazcık yakınlaştırdığımız zaman daha büyük bir hale getirdiğimizde göze daha hoş gelecektir. Burada yine bakalım şöyle background'a geldiğimiz zaman bunun da yine ayarları var. Bakın alt tarafın rengini değiştirdi. Buradan renk tonunu yine değiştirebilirsiniz. Dikkat ederseniz. Eğer takımlarla ilgili bir çalışma yapıyorsanız kendi takımlarınızın ismini buraya yazarsınız. İşte Trabzonspor'dur. Türkiye'nin renklerini koyabilirsiniz. Kırmızı beyazı, işte sarı kırmızı bir şekilde takımlarınız için bu şekilde çeşitli animasyonlar oluşturabilirsiniz. Tabii ki yineliyorum, maskenin şeklini değiştirerek oluşturabilirsiniz. Mesela Beşiktaş'ın logosunu oluşturmak için logoyu çizebilirsiniz ve burada böyle bir renk çalışması yapabilirsiniz. Ayrıca Interpolation Space bölümünde renklerde ayrılmış HLS, HS ve LEP şeklinde. Burada offset vardır. Bir offset'e bakalım. Şöyle bakın alt taraftaki yine renk bölümüyle sadece alt taraf değil yukarı ve aşağıda olmak üzere renk dengelerini değiştirdiğini görüyoruz. Şuraya tıklayarak bir sıfırlayalım bakalım. Tekrar şekli bir kere ping pong şeklinde seçenekler var. Sublevel var. Bunları da keşfettikçe ayrı dersler hazırlamayı düşünüyorum. Ayrıca buraya üçüncü bir renk eklenebiliyor mu? Şöyle bir bakalım. Evet, buraya tıkladığımız zaman bakın üçüncü bir renk eklendi. Burada da mesela şöyle bir ton versek çok fazla burayı etkilemediğini görüyoruz. Bunu muhtemelen daha farklı bir şekilde görebilmemiz mümkün olur. Evet, şöyle tekrardan bunu linear'a aldığımız zaman eski haline getirdiğimizi görüyoruz. Bakın burada renkler işe yaradı dikkat ederseniz. Dilediğiniz yere çekebiliyorsunuz. Görüldüğü üzere bu tarafa alabiliriz. Sarıyı birazcık daha belirgin bir hale getirebiliriz. Şunu şu tarafa çekeriz. Kırmızıyı da birazcık bu tarafa doğru getirebiliriz. Böyle geçişli efektler de oluşturabilmeniz mümkündür. Yine bunları yakınlaştırdığımız zaman bakın daha belirgin bir hale getirebiliyoruz. Evet, son olarak bir de image bölümüne bir bakalım. Burada genişlik ve yükseklik verilmiş. Şurada auto resolution demiş. Bunu kaldırırsak, evet, buradaki muhtemelen projenin genel yüksekliğini ve genişliğini değiştirebiliyoruz. Piksel aspect'ini de değiştirebilmek mümkündür. Derinlikte de int 8, int 16 buna göre belirleyebilirsiniz ve dışarı bu şekilde aktarabilirsiniz. Ayrıca yine diğer renk alanlarını da buradan değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Umut ediyorum faydalı olmuştur. Sonraki DaVinci Resolve derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.